Bismillahirrahmanirrahim. Evet, emareli işaretler. Şuradan başlıyor, aşağıdan hafif yukarıya, bir metre yukarıya doğru böyle geliyor. Şurada çantanın arkasına sıkıştırma taş yapmışlar. Böyle geliyor. Burada ağaç kökü dikmişler, ağaç dikmişler. Burası böyle ağaç yukarı doğru çıkıyor. Ağaç yukarı doğru çıkıyor burada. Buradan aşağı iniyor. Böyle iniyor, iniyor, iniyor. En son buraya geliyor. Arası da toprak zaten. Şurası toprak. Burası böyle çok yüksek. Yukarıdan aşağı geliyor. Şu taşın ucu ağacın altı toprak orası. Taşlar çizmenin oradan bitiyor. Ha, evet. Aynen. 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 Evet, hayırlı olsun bakalım.